Alınan tedbirler vaka sayılarını aşağıya düşürmeye başladı. Dile kolay. Ordu'da bir ara günde 1000 kişi de koronavirüs tespit edilirken bu rakam bugünlerde çok şükür 400'e kadar geriledi ama daha da aşağı inmesi lazım. 400 rakamı bile 700 binlik bir şehir için oldukça yüksek bir rakam. Öte taraftan güzel şeyler olmuyor mu? Oluyor. İnsanların tedbirlere uymasıyla birlikte 4 ilçemizde yeşile döndü. Hayat Eve Sığar uygulaması noktasında koronavirüs testi pozitif çıkan vatandaşlarımızın bulunduğu alan kırmızıyla işaretleniyor biliyorsunuz. Bu zamana kadar, hatta bugün itibariyle 4 ilçemizde yüz güldüren tablo ortaya çıktı.
Koronavirüsün aldığımız önlemlerden daha büyük olmadığı bir kez daha kanıtlandı. Türkiye'de giderek artan vaka sayılarının ardından alınan tedbirler bir bir hayata geçirilmişti. Bu önlemlerle birlikte vaka sayılarında gözle görülür düşüşler yaşandı. Bugünlerde ülke genelinde 19.000 bandına kadar gerileyen vaka sayıları Ordu'da da düşüşe geçti. Hayat Eve Sığar uygulamasında yer alan virüs yoğunluk haritası yaklaşık bir hafta önce Altınordu merkezini kıpkırmızı gösteriyordu. Bugünse alınan önlemler sayesinde bu tablo değişmeye başladı. İlçe merkezinin büyük bölümünde kırmızı olan yerler yavaş yavaş yeşile dönmeye başladı. Çatalpınar, Gülyalı, Perşembe ve Ulubey ilçeleri tamamen yeşile döndü. Fatsa ve Ünye'de ise kırmızı alanlar fazla olsa da geçmişe oranla yeşil alanlar giderek artmaya devam ediyor. Bu durum alınan önlemlerin ne kadar yerinde olduğunu da gösterdi. Şimdi rehavete kapılmadan önlemlere harfi harfine uyarak virüsün şehirden tamamen temizlenmesi gerekiyor. Unutulmamalı ki bu haritanın yeşile dönmesi ya da kırmızıya dönmesi tamamen sizlerin elinde.